Hiç durup zayıflığın aslında ne anlama geldiğini düşündün mü? Fiziksel değil, psikolojik ve içsel anlamda. Zayıflık sadece masum bir özellik mi? Merhamet uyandıran bir durum mu? Yoksa özgüveni ve mutluluğu kemiren gizli bir tehlike mi? Friedrich Nietzsche'ye göre zayıflık sadece bir sınırlama değil, aynı zamanda bir tuzak. İnsanları güçsüzlüklerini saklamak için sahte ahlaklar yaratmaya iten görünmez bir güç. Düşünsene, her zaman nazik görünen ama aslında yardımseverliği samimiyetsiz bir arkadaş ya da sürekli mağdur rolüne bürünüp başkalarını kendi eksiklerini örtmek için manipüle eden birini. Nietzsche, bunun zayıflığın yarattığı bir tür sahtekarlık olduğunu düşünüyordu. Ona göre, zayıf olmak aslında hayattan kaçmak, gerçeği reddetmek ve gerçeklikten koparan bir maske takmak demekti. Ama bu fikir nereden geliyor? Toplum ve kendimiz hakkında ne söylüyor? Nietzsche'ye göre zayıflık sadece bireysel bir sorun değil, aynı zamanda bulaşıcı bir güç. En değerli şeyimizi, yani hayatı gerçek anlamda yaşama yetimizi tehdit eden bir olgu. O, zayıflığı sadece bir insan özelliği olarak görmedi. Aksine, tarihteki en büyük manipülasyon mekanizmalarından biri olan ahlakın temeli olarak kabul etti. Ona göre zayıflık, hıncın, resentment kaynağıydı. İnsanlar kendi yetersizlikleriyle yüzleşemediklerinde suçlayacak birilerini ararlar. Hınç duygusu, kişisel başarısızlığı kabullenmek yerine güçlüleri küçümseyerek bir üstünlük hikayesi yaratma çabasıdır. Mesela birinin başarısını kıskanan ama bunu itiraf edemeyen birinin onu kibirli ya da açgözlü olarak nitelendirmesi gibi. Nietzsche'ye göre bu zihniyet, zayıflığın sahtekarlığa dönüşme noktasıdır. Zayıf olan kişi eksikliklerini dürüstçe kabul etmek yerine onları birer erdem gibi göstermeye çalışır. Bu köle ahlakı, güçlülerin değerlerini yok sayıp acıyı, alçak gönüllülüğü ve boyun eğmeyi kutsal hale getirirken cesareti, gücü ve özgüveni şeytanlaştırır. Hristiyanlık da Nietzsche'ye göre bu değerler ters yüz etme sürecinin en çarpıcı örneğidir. Ama Nietzsche, zayıfları sırf zayıf oldukları için küçümsemiyordu. Onun asıl eleştirdiği şey, bu zayıflığın bir illüzyonla örtülmesi ve içten içe insanları daha da güçsüz hale getiren bir güce dönüşmesiydi. Ona göre asıl sorun insanın kendi kırılganlığını inkar etmesi ve bu inkarı yıkıcı bir dünya görüşü haline getirmesiydi. Peki neden bu sahtekarlığa bu kadar sık başvuruluyor? Neden insanlar gerçeği kabullenmek yerine maske takmayı tercih ediyor?
Nietzsche'ye göre zayıflık sadece pasif bir durum değildir. Aktif ve sinsidir. Gerçekleri çarpıtan ve insan ilişkilerini sabote eden bir güçtür. İnsan kendi yetersizliğini fark ettiğinde önünde iki seçenek belirir. Ya bu zayıflığını kabul edip onu aşmaya çalışır ya da inkar eder ve suçu dış dünyaya atar. İşte sahtekarlık da tam bu noktada devreye girer. Mesela sürekli bahaneler üreten ama başarısızlıklarının sorumluluğunu asla üstlenmeyen birini düşün. Nietzsche'ye göre bu, egoyu koruma mekanizmasının bir parçasıdır. Ama uzun vadede bu sorumluluktan kaçış, insanın içinde hınç duygusunun kökleşmesine neden olur. Peki, hınç birini ele geçirdiğinde ne olur? Zayıf kişi bir manipülasyon ustasına dönüşür. Kendine acıyarak başkalarının desteğini kazanmaya çalışır, kıskançlığını ahlaki bir duruş gibi gösterir ve başarısızlıklarının suçunu hep başkalarına yükler. Bu döngü zayıflığın yayılmasına yol açar. Nietzsche, Hristiyan ahlakına yönelik eleştirisinde insanların kendilerini güçsüz hissettiklerinde suçlayacak bir günah keçisi bulmalarının çok daha kolay olduğuna dikkat çeker. Ama bu tercihin bedeli nedir? Nietzsche'ye göre gerçeği inkar etmenin üç temel sonucu vardır. Kişisel gelişimi engeller. Kendi sınırlarını kabul etmeyen biri onları aşamaz. Güveni yok eder. Sürekli manipüle eden ve sahte bir kimlik sergileyen biri sonunda çevresindeki insanların güvenini kaybeder. Toplumu zayıflatır. Hınç ve mağduriyet kültürü tüm bir medeniyeti çürütebilecek kadar etkili bir güçtür. Bunu günlük hayatta nasıl gözlemleyebiliriz? Mesela iş yerindeki birini düşün. Sürekli başkalarını eleştirir ama kendi hatalarını asla kabul etmez. Bu sadece ekip içindeki güveni zedelemekle kalmaz, aynı zamanda kolektif bir zayıflık kültürü yaratır. Nietzsche bu tür dinamikleri toplumun geneline yayılmış büyük bir problem olarak görüyordu. Ama Nietzsche'ye göre bu kaçınılmaz bir kader değil. İnsan zayıflığını aşabilir. Bunun yolu illüzyonları bırakıp gerçeklikle yüzleşmektir. Peki, güçlü olmak ne anlama gelir? Güç, kaba kuvvet ya da baskıcılık değildir. Güç, hayatı tüm çıplaklığıyla kabullenme cesaretidir. Kendi eksiklerini görmek ve onları aşmaya çalışmaktır. Nietzsche için güç, varoluşun sunduğu zorluklardan kaçmak yerine onları fırsata çevirmektir. Güçlü insan, hayatını başkalarının ona biçtiği rollerle değil, kendi değerleriyle yaşar.
Dış etkilere kapılmak yerine kendi yolunu çizer. Ancak güç, baskı ve zulümle karıştırılmamalıdır. Nietzsche, gücünü başkalarına hükmetmek için kullananları da eleştirmiştir. Ona göre gerçek güç yıkıcı değil, yaratıcıdır. Yeni değerler inşa eden, özgün fikirler üreten ve kendi kaderini şekillendiren bir insan, Nietzsche'nin gözünde gerçekten güçlüdür. Günümüz dünyasında, sosyal medyanın teşvik ettiği yüzeysel görüntülerin ve manipülasyonun içinde bu içsel gücü korumak zor olabilir. Ama Nietzsche'ye göre güçlü olmak herkesin ulaşabileceği bir şeydir. Bunun için tek gereken mağduriyet psikolojisini bırakıp hayatının sorumluluğunu almaktır. Sonuç olarak Nietzsche'nin felsefesi bize hayattan kaçmak yerine onu bütünüyle kucaklamayı önerir. Zorluklar ve hatalar birer kusur değil, büyüme fırsatıdır. Ancak bunlarla yüzleşenler hayatlarını gerçekten kendi ellerine alabilirler. Şimdi şu soruyu kendimize sormalıyız. Gerçekliği kabullenmeye ve kendi hayatımızın sorumluluğunu almaya hazır mıyız?